Bilim insanlarının dünyadaki canlı yaşamının başlangıcı ile ilgili ortaya attığı teorilerden bahsedeceğiz. Zaman içerisinde bazı teoriler çürütülmüş, bazı teoriler bilimin gelişmesiyle gücüne güç katmıştır. İşte o teoriler. Birinci görüş, heterotrof hipotezi. Heterotrof görüşü bilim dünyasında hali hazırda en çok kabul gören görüştür. Bu hipotez, ilk canlıların heterotrof organizmalar olduğunu savunan bir teoridir. Bu görüşe göre ilk canlılar kendi besinlerini üretemiyordu, bunun yerine çevredeki organik molekülleri tüketiyordu. İlkel dünyanın atmosferinde metan, amonyak, su buharı ve hidrojen gibi gazlar bulunuyordu. Kimyasal reaksiyonlar ve şimşek gibi enerji kaynakları bu gazları basit organik moleküllere dönüştürdü. Bu moleküller ilkel okyanuslarda birikerek ilkel çorba adı verilen bir besin kaynağı oluşturdu. İlk canlılar bu hazır organik besinleri tüketerek enerji sağladı. Daha sonra bazı organizmalar fotosentezi geliştirerek ototroflara dönüştü. Heterotrof görüşünü destekleyen kanıtlardan bahsedelim. Stanley Miller ve Harold Urey, ilkel, dünyanın atmosferini taklit eden bir deney yaptı. Deney sonucunda amino asitler gibi temel organik moleküller kendiliğinden oluştu. Bu da yaşam için gerekli yapı taşlarının ilkel dünyada doğal yollarla oluşabileceğini gösterdi. Başka bir kanıt söylememiz gerekirse, günümüzde bazı anaerobik bakteriler ilkel dünyadaki yaşam formlarına benzer şekilde hazır organik bileşikleri kullanarak yaşar. En eski fosiller prokaryot organizmalara aittir. Bu da ilk canlıların basit yapılı heterotroflar olabileceğini gösterir. Peki, bu deneyin zayıf yönlerinden bahsedelim. İlk metabolik süreçler tam olarak açıklanamamıştır. İlk R N A veya D N A nasıl oluştuğu zaten hala kanıtlanamadı. Ototroflar yani fotosentez yapan organizmalar nasıl ortaya çıktı sorusuna cevap verememiştir. İkinci görüş, ototrof hipotezi. İlk canlıların besinlerini kendileri üreten ototrof organizmalar olduğunu savunan bir teoridir. Heterotrof görüşüne karşı alternatif bir teori olarak ortaya çıkmıştır. Ototrof hipotezinin zayıf yönlerinden bahsedelim. Ortamda oksijenin nasıl oluştuğunu açıklayamamış, fotosentez veya kemosentez gibi karmaşık süreçlerin nasıl geliştiğini açıklayamamıştır. İlk canlıların enerji üretmek için yeterli donanıma sahip olup olmadığı hala tartışmalıdır. Kimyasal evrim sürecini daha sonra demir-sülfür hipotezi ile detaylandıracağız.
Üçüncü görüş, abiyogenez teorisi, canlıların cansız maddelerden kendiliğinden oluştuğunu savunan eski bir teoridir. Bu görüş, Aristoteles gibi filozoflar tarafından desteklenmiştir. Aristoteles, çamurdan kurbağaların, çürüyen etten sineklerin oluştuğunu öne sürmüştü. Bu teori biyogenez teorisi ile Louis Pasteur tarafından çürütülmüştür. Dördüncü teori, biyogenez, canlıların yalnızca başka canlılardan türediğini savunan bilimsel teoridir. Bu görüş, Francesco Redi'nin deneyi ile abiyogenezi çürütmeye başlamış, Louis Pasteur'ün on dokuzuncu yüzyıldaki deneyleriyle de kesin olarak abiyogenez teorisi çürütülmüştür. Bu teori, mikrop teorisinin gelişmesine katkı sağladı. Sterilizasyon ve pastörizasyon tekniklerinin temelini attı. Evrim teorisiyle uyumlu bir şekilde canlıların ancak önceden var olan canlılardan türeyebileceğini gösterdi. Biyogenez, modern biyolojinin temel ilkelerinden biridir. Yaşam, yalnızca var olan canlılardan doğar, yani kendiliğinden oluşmaz. Günümüzde bu ilke hücre teorisi ve genetik araştırmalar ile daha da güçlenmiştir. Beşinci teori panspermia teorisi, dünyadaki yaşamın uzaydan gelen mikroorganizmalar veya organik bileşikler aracılığıyla başlamış olabileceğini öne süren bir hipotezdir. Bu teoriye göre yaşam meteorlar, kuyruklu yıldızlar veya uzay tozu ile taşınmış olabilir. Dünyaya ulaşan bu mikroorganizmalar uygun koşullarda çoğalarak canlılığın temelini oluşturmuş olabilir. Yaşam dünyaya özgü değil, evrenin farklı yerlerinde de bulunabilir. Panspermia teorisinin kanıtları ve destekleyici bulgular var mı? Evet, var. Meteoritlerde organik bileşikler bulunması, Mars'tan gelen göktaşlarında yaşam izlerinin bulunması ve uzayda hayatta kalabilen canlıların bulunması kanıtları olabilir. Fakat bunlar yaşamın nasıl başladığını açıklamaz. Sadece yaşamın taşındığını söyler, ilk canlıların nasıl oluştuğunu açıklayamaz. Sonuç olarak hala tamamen çürütülmemiş bu teoride, organik moleküllerin uzayda bulunması, bu teorinin mümkün olabileceğini gösteriyor. Altıncı görüş, demir-sülfür dünyası hipotezi bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Wächtershäuser tarafından ortaya atılan bu hipotez, yaşamın okyanus tabanındaki demir ve sülfür bileşikleri sayesinde başladığını öne süren bir teoridir. İlk metabolik süreçler, su altındaki hidrotermal menfezlerde, yani volkanik sıcak su kaynaklarında metal sülfürlerin yüzeyinde başlamış olabileceğini iddia eder. Hipotezi destekleyen bulgular var mı diye düşünecek olursak, evet var. Okyanus tabanındaki hidrotermal bacalar, günümüzde bakteri ve arkea gibi ekstremofillerin yaşadığı zengin ekosistemlerdir. Bu organizmalar fotosentez yerine kemosentez ile enerji üretir.
Bu elde edilen bulgular kimyasal reaksiyonlar için enerji kaynağını açıklar. Günümüzde benzer şartlarda yaşayan organizmaların var olması hipotezi destekler fakat genetik materyalin yani R N A ve D N A'nın nasıl oluştuğunu tam açıklayamaz. Yedinci hipotez, R N A dünyası hipotezi. Yaşamın kökeninde R N A moleküllerinin temel rol oynadığını savunan teoridir. Bu hipoteze göre R N A hem genetik bilgiyi saklayabilir hem de biyokimyasal reaksiyonları katalizleyebilir. Dolayısıyla ilk canlı sistemlerin oluşumunda direkt rol oynamış olabileceğini söylemek çok da yanlış olmaz. R N A dünyası hipotezini destekleyen kanıtlardan bahsedelim. Mesela bin dokuz yüz seksenlerde Thomas Cech ve Sidney Altman, R N A moleküllerinin kendini kesip birleştirme yeteneğine sahip olduğunu keşfetti. R N A'nın kendi kendini kopyalayabilen ve katalitik işlevler görebilen bir molekül olduğunu gösterdi. Hücrelerde protein sentezinden sorumlu ribozomların en önemli kısmı R N A'dan oluşur. Bu da R N A'nın çok eski bir molekül olduğunu ve yaşamın erken dönemlerinde önemli bir rol oynadığını gösterir. iki bin yılında Jack Szostak, R N A'nın kendini kopyalayabileceğini ve basit hücre zarlarıyla birleşerek ilkel hücreleri oluşturabileceğini gösterdi. Peki bu hipotezin zayıf yönlerinden